Hoş geldiniz gençler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoyu izlerken eğleneceksiniz çünkü. Arkadaşlar on üç bin kupa olacağım. Mantık. on üç bin kupa olacağım arkadaşlar. Onun için ben bu videoyu çekiyorum. Siz izleyin diye. Yeter ki izleyin abi. İzleyin bu videoyu. Sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmaya gerek yok. Videomuza geçelim. Hemen şuraya. Adım biliyorsunuz arkadaşlar. Size söylemiştim önceki videola, önceki videomda. Eray Dinç benim ismim. Şöyle birazcık da kendime hava atayım. Tamam oldu.
Eray Dinç çok yakışıklısın.
Sağ ol, sağ ol. Bir kere daha söyle.
Eray Dinç çok yakışıklısın.
Sağ ol. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan hemen Brawl Stars'a geçelim. Evet, Brawl Stars'a geçişimizi yaptık. Nasıl ışınlandım buraya? <laughs> Ya siz izlerken aslında öyle oluyor. Şu an kupama bakarsanız tam on üç bine çok yakınım. Aynen on üç bine çok yakınım. Ben hızlıca çifti açayım. Buradan dur haritaya ilk önce bir bakalım nasıl bir haritaymış. Ona göre karakter seçecek. Jessie'lik bir de Shelly'lik bir harita. Ben Bo seçeceğim. Yok, yok ya, bu olmasın. Tamam. Hangisini seçsem kafam karıştı ya. Hmm. Tamam, sekiz bit iyi iş görür mesela. Hemen hazır vereyim. Hazır diyorum, pardon ya. Oynaya basayım. Maçımıza gireyim. Hızlıca on üç bin kupa olursam çok güzel olacak benim için. Tamam. Çok iyi. İnşallah internet kasmaz. Hep böyle oluyor da. Aa bak mesela internet kasıyor. <sighs> Meğer ki Brawl Stars'ın anlamı hiçbir şeyden pes etmemekmiş. En çok da bir karakter yirmi rank yapar, yapmakta veya yirmi beş rank falan yapmaktadır. Gelelim şuraya. Siz orada kavga ediyorsunuz. Helal olsun. Alex'im benim. Boğum benim. YouTube'a çıkmışsın. <laughs> Aa. Yok, kesinlikle bizim buradan kaçmamız lazım. Eğer sonuncu olursam çok kötü olur. Neyse. Sonuna kadar savaşmam lazım da İnşallah bırakırlar bizi, salarlar. Lütfen bak, internetim de kasıyor.
İki kişi kalsa iyi. Yani heh, tam da istediğim gibi. Hadi birincilik. Birincilik. Şuraya ultimi koyayım. Önüne geçeyim ultimin. Öldür. Aferin. Helal olsun Boma. Vay adamım benim. Vay koçum benim be. Güzel oynuyor. Güzel güzel takdir ediyorum. Ben bile takdir ediyorum yani. Güzel. Devam edelim. Bu ara arkadaşlar sonraki videomda yüzümü falan gösteririm. Aynen çok yakın yüzümü göstermeme. Sen de orayı kal. Kır diyorum. Kır. Evet arkadaşlar, bayağı bir kastım. Ve son maç kaldı. Bu son maçı eğer yenersem çok mutlu olurum. Hem de on üç bin kupa dolmuş olurum. Siz de rahat rahat oturup izlemiş olursunuz. Hadi bakalım. İnşallah yenerim, amin. Hop diye atlayayım ve topu tutayım. Şöyle pas vereyim onlara. Bana neden pas veriyorsunuz ya? Karşıma al. Hadi bakalım. Son maç. Oğlum beni buradan bir çıkarın ya. Hapishane gibi burası. Neyse. Top gelirse topu kurtarırım vallahi burada. He. Hadi bir gol atın. Bir tane gol atın ya. Cık, yok. Birazcık dans edeyim şurada. Aa, top geldi. Al bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ve bu maçımı da yenerek tabii ki de on üç bin kupa oldum. Sol El Primo. Rosa'dan sonra El Primo, vay be. Ve sonunda on üç bin kupa. Bu kadar. Bu iş böyle yapılır. Arkadaşlar siz kaç kupaysanız yirmi rank Carl'daki yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Burada da biriktirdiğim bayağı bir kutu var. Ben bunu sonuncuya kadar biriktireceğim. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hep bunu söylüyorum. Neyse, sizi seviyorum. Bay bay. Muah.